Olabildiğince içimde hissettiğim o gerçek duyguları yansıtmaya çalıştım. Biraz benim de sosyal medyadan önceki yaşantımı anlatan bir hikaye olduğu için benimle özdeşleşti. O yüzden gerçek hisler ortaya çıktı. Umarım siz de izlerken beğenirsiniz.
Çok keyifliydi ama oldukça da zordu. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Aslında bir filmde ilk defa bu kadar çok rol aldım. O yüzden çok büyük dersler de oldu benim için.
Şöyle bir şey oldu. Orada gerçek bir durum yaşadık. Biliyorsunuz filmlerde aksiyon sahneleri hep en sona bırakılıyor. Gerçekten arabanın üstüne atladığım zaman zaten filmde izlerken o detayı fark edecektir dikkatli izleyiciler. Camı kırıldı arabanın. Az daha camından içeri giriyordum. Öyle bir sıkıntı yaşadık ama Allah'tan herhangi bir yaralanma olmadan atlanmış olduk.
Hayallerimin peşinden sonuna kadar giderim.
Vallahi şu anlık pek gidemiyoruz. Hayallerimiz var ama koşullarda şu anlık böyle
Vallahi ben hiçbir şekilde hiçbir engel görmem kendime. Dere tepe koşarım. Hiçbir şekilde hiçbir şey bana engel olamaz. Her türlü giderim. Sen niye gitmiyorsun ya?
Şimdilik gidemiyorum ben.
Yani gidebildiğim kadar giderim tabii ki.
En üst noktasına kadar giderim.
Herkes gibi ben de hayalimin peşinden koşuyorum. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsan e, sınırlarını zorlayacaksın. E, bize kardeşim onu gösteriyor.
Zaten kamera önünde oyunculuk yapıyorlar bir nevi. E, bence onları sinemada da görmek güzel olabilir.
Yeni bir dünya başladı uzun zamandır da artık dünyamız zaten dijital dijitale doğru gidiyor ve influencerlardan oluşuyor. Onların bu başarılarında bize gurur veriyor.
Bence güzel bir şey. Herkes kendi hayalinin peşinde sonuçta. Herkes influencer olma sebebi hani oradaki oyunluk değil, bir hayal peşinde yani. Sonuçta bir iyi yaşam, hani güzel yaşam, güzel işler yapmak gibi bir şeyler.
Gelecek olan nesillere de, ona izleyeceklere de bir ilham kaynağı olabilir diye düşünüyorum. Ya bu noktada bence güzel şeyler önce olmuş olabilir.
Biz onları devamlı gündelik hayatımızda takip ediyoruz. Bütün her şeylerini paylaştıkları için, zaten meslekleri bu olduğu için. Ve böyle filmde oynadıkları zaman da içimizden biri oluyorlar ve hani onları orada görmek gayet güzel.
Bence her her şekilde yenilikçi olmalıyız.
Bu ön açılması gibi bir şey. Hani yani bu sektörde ön açılıyor. Ee, artık bazı insanlar hani her zaman için perdenin önüne geçiyordu. Yetenekli insanların da perdeye geçebildiğini göstermek adına bence güzel işler bunlar.
Yok, ben şöyle düşünüyorum. Şimdi illaki influencerlar arasında da yetenekli olanlar vardır sinema anlamında. Ee, ama al işte bana arkadan neler söyleniyor. Olsun. Ama bu insanlar kesinlikle işte insanların söyledikleri üzerine hiçbir şey yapamıyorlardı. Bence gayet başarılı bir proje olacak. Daha izlemedik. İzledikten sonra tekrardan söyleriz. Helal olsun diyorum ben.
Ben ufak izledim.
Vallahi.
Ben evet ben ben setteydim direkt.
Sen nerede izledin ya? Gerçekten mi? Beni niye çağırmadın?
Çekim. Kankam kusura bakma ya, orada şey unuttum.
Eyvallah.
Umarım beğenirsiniz. Ben ve bütün ekip arkadaşlarım elimizden gelenin en güzelini yaptık. Filmimizde çok güzel mesajlar da var. Umarım yerine ulaşır diye düşünüyorum. E, Aynı zamanda beni izleyen gençlerin de beni böyle bir projede görmeleri e, beni çok mutlu ediyor. Umarım beğenirsiniz. Sizin takdirinize kalmış.
Bence çok keyifli bir iş yaptık. Hem sosyal sorumluluk projesi olarak sayılabilecek Düşler Akademisi'ne de yardımcı olmak için. O yüzden herkesi sinemalara bekliyoruz. Umarım siz de çok keyif alırsınız çünkü biz çok eğlendik çekerken.
Bekliyorum hepinizi. Gelin filme mutlaka.